Merhabalar. Bugün yine güzel bir mobilikasyonla ilgili bir video çekeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi elimizde güzel mi güzel L G K iki bin on yedi var. Şimdi şöyle bir sıkıntı ol-, oldu. Daha doğrusu ben bunu yaşadım. Çünkü yaşamadığım için çekmem saçma olurdu. Şimdi ben iki gün önce geldim bu telefona, e, şif-, şifrelisi vardı ve şifresini değiştirdim. Açtım, kafamda ağrıyordu. Gittim, üzerim, üzerinize afiyet, yemek yedim. Sonra şifreyi unuttum. İki gün boyunca telefonu açamadım. Ve en sonunda hard reset yöntemi var dediler. Hard reset yöntemi ile dedim ki şey yapayım dedim. Ben bunu resetleyeyim. Nasıl olsa başka yol yok. Şifreyi bütün kombinasyonları dedim, olmadı. Hard reset yöntemini deneyeyim dedim. Ee, ne yaptım? Hard reset'e başladım. Ama bir baktım ki olmuyor. Hard reset giremiyoruz. Sonra bir şey fark ettim. Bunu kendi kendime fark ettim ve bunu da hiçbir yerde bulamadım. Yani anlatılanlarla yaşananlar bir olmuyor maalesef. Şimdi bakın, ilk öncelikle hard reset yönteminde ne diyorlar bize? Diyorlar ki, e, bu ses kısma tuşuyla arkadaki açma tuşunu e, telefon kapalı konumdayken aynı anda basın. Ekran, e, logo gelince de, e, buraya basılı tutuyorsunuz. Arkadaki güç tuşuna bir kez elinizi çekip hemen tekrar hızlıca basıyorsunuz. Böylelikle hard reset ekranı geliyor. Ama malum gelmedi. Ben dedim ki Allah Allah nasıl olur dedim. Neyse. Sonra başladım biraz üzerine uğraşmaya. Sonra bir şey fark ettim. Bakın. Bastım, normalde bildiğiniz üzere kapatma tuşu, ses açma tuşu, ses açma veya kısma tuşuna basınca, e, ekran resmi çekiyor. Bakın. Gördünüz, çekmedi. İşte böyle oluyor. Yani benim kaçırdığım nokta buydu ve bunu da anlatan hiç kimse yok. Na-, nasıl yapacağız? Aynı anda basıyoruz. Buradaki zaman kaymasını önlememiz lazım. Mesela şöyle. Tam telefon kapanırken oldu. Bakın gördüğünüz gibi bu anı yakalamanız lazım. Şimdi biz ne yapacağız? Tabii ki de ben, e, şeyi biliyorum. Şu an telefon şifresini biliyorum. Çünkü resetledim sonuç olarak. Şimdi telefonumuzu bir kapatalım. Şimdi telefonumuz tamamen kapandı. Şimdi telefonumuz tamamen kapandı diyorum da. Telefona tabii siz zaten bunu göreceksiniz. E, telefonu biraz elinize kararttığınız zaman, e, bakın hala açık. Buna dikkat edin. Ha, şimdi kapandı. E, oradaki ekran aydınlatmasının da kapanması lazım. Bunları bekleyin. Zaten biraz beklemenizi tavsiye ederim. Şimdi ilk öncelikle ne yapacaksınız? Ben telefonun kabını çıkarayım. İlk önce size ne yapacağınızı söyleyeyim. Bakın. Şu ses kısma tuşunu biliyorsunuz zaten. Arkada da açma kapatma tuşumuz var. Şimdi aynı anda basıp açacağız. Logoyu gördükten sonra ise parmağımızı çekeceğiz ve hızlıca tekrar basacağız. Bakalım yapabilecek miyiz?
Evet, gördüğünüz gibi bakın girdik. Bakın tekrar söylüyorum. Ee, şimdi bir daha söyleyelim. Siz de anlayın. Netleştirelim hatta. Şimdi bakın ne yaptık? Ses kısma tuşuyla e, güç açma kapatma tuşuna aynı anda bastık. Buradaki zamanı aşırı iyi değerlendirin. Çünkü olmuyor. Çok hassas bir dengesi var. Bunu ayarladıktan sonra e, sevgili arkadaşlarım ne yapacağız? Zaten geri kalan kısmını her yerde izlemişsiniz biliyorsunuz, izlememişsiniz ben size anlatacağım. Şimdi bakın diyor ki bize aşağı yukarı tuşlarımız e, volüm yani ses tuşları. Diyor ki OK tuşumuz güç tuşu. Tabi bunları birer kez basıyorsunuz. Bunu da size söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi zaten dokunmatik işlemiyor. E, ne yapacağız? Bunu yes diyeceksiniz. Bir tane daha ekran gelecek. Ona da yes diyeceksiniz ve telefonunuz tamamen sıfırlanacak. Biz bu noktada resetlemek istemiyoruz. O yüzden no'ya basacağız. Bakın gördüğünüz gibi telefonumuz o ekrandan çıktı. Belki e, bunu niye yapmışlar? Belki yanlışlıkla girmiş olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki buradaki tuşlar takılabiliyor. Bunlar için yes no seçeneğini koymuşlar. Biz telefonumuzu normal bir şekilde açtık. Video bu kadar. Ee, size bir tavsiyem daha var. Ee, o da şudur ki, bakın telefonunuza şifre koyacağınız zaman e, şifreyi eğer unut, unutma ihtimaline karşın şurada kayıp telefon bilgileri adlı bir bölüm var. Bakın gördüğünüz gibi şu an var. Buraya başkasının eline geçerse e, ne yap ne yaparız başkasının eline geçerse bir irtibat e, e-maili yahut telefon numarası koyabilirsiniz.